Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi entekni bil huda ve elhimni takva. Bakara suresinin 185. ayetinin hakkında konuşuyoruz. Bu ayetin bir az tefsirini birlikte konuştuk ve devam ediyoruz. Geldik buraya ki Ramazan ayı konukluk ayıdır, misafirlik ayıdır, ziyafet ayıdır. Tabii ki burada bu ayın özelliklerini geçen dersimizde işaret ettim. Ama İnsan misafirliğe gittiği zaman o misafirliğin ve konukluğun şartlarını, adabını riayet etmesi gerekiyor. Biz ki bu ayda Allah'a misafir olarak, Allah'ın konuğu olarak bulunmaktayız. O misafirliğin edebini ve adabını riayet etmemiz gerekiyor. Nedir? Vaktinde hazır olmamız gerekiyor. Hem de tam vaktinde. Ramazan'ın ilk gününden itibaren buna ibadete başlamamız gerekiyor. İftarın saatini bilmemiz gerekiyor. Saharun imsak saatini bilmemiz gerekiyor. Dikkatli olmamız gerekiyor. İnsan bu konularda gevşek olursa misafirliğe dikkat etmiyor. Ev sahibine saygı göstermiyor. Eğer seni birisi davet etmişse o saatte orada olman gerekiyor. Olmaz ki saat 8'de demişler, sen saat 10'da gidesin. Saat 8 demişler, sen saat 6'da gidesin. Olamaz. Şartlarından biri budur. Edebi var, adabı var, şartı var. Kendimizi hazırlamamız gerekiyor. Mesela örneğin birisi eğer bir işçidir, bir tamircidir, bir yerde çiftçidir, eli, ayağı, elbisesi kirliyse yıkaması gerekiyor misafirliğe gittiğinde. Elbisesini değiştirmesi gerekiyor. Allah misafir davet etmiş. Hazırlıklı gitmemiz gerekiyor. Önceden hazırlanmamız gerekiyor. Onun için geçen derslerimizde işaret ettim. Şaban ayıyla Recep ayı bu hazırlık içindir. Ramazan için hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ramazan ayında bizim oruç tuttuğumuz gündür. Bugün başka günlerle bir farkı olması gerekiyor. Misafirliğe gidiyoruz. Bu ayda irtibatımızı Allah'la kesmememiz gerekiyor. Çünkü niye? Misafirliğe gidiyoruz.
Bakın biz bazen oluyor bir misafirliğe gideceğiz. Bir kere ev sahibini arıyoruz, hanımı arıyoruz, çocuğu arıyoruz, aileyi arıyoruz. Siz nasıl geleceksiniz, biz nasıl? Yani bir sürü insanlar ile irtibat kuruyoruz ki bir dünyevi bir misafirliğimizi gerçekleştirelim. Kardeşim, Allah misafir davet etmiş. İrtibatımızı kesmememiz lazım. Bu irtibat kesilirse misafirliğin anlamı kalmaz. Maneviyetini elden verer. Kur'an bu irtibatın en önemli bir vesilesidir. Kur'an ile irtibat kurmamız gerekiyor ki bu misafirliğin bir parçasıdır. Değerli kardeşlerimiz, insanlar birisini davet ettiği zaman düğününe, hacdan geldiğinde ve hakeza vesaire ve başka şeylerde en güzel davet kartı yazıyor. En süslü davet kartı yazıyorlar. Allah bu ayda bizim davet kartımızı ya eyyühellezine amenuyla bize göndermiş. Ey iman edenler. Bundan güzel bir şey olur mu? Bakın davet kartlarında insanlar güzel şiir yazarlar, güzel cümleler yazarlar, hitaplarını çok güzel yaparlar. Allah bu ayda bizi misafirliğine ya eyyühellezine amenuyla davet etmiş. Bundan daha güzel bir şey olur mu? Evet. Bu ayda bizim orucumuzun sıhhati, yani dürüst olması, sahih olmasının bir şartları var. Sadece yememek ve içmemek değil. Sadece yememek ve içmemek orucun sıhhatinin şeyi değil, sebebi değil. Bu ayda biz ilahi ve asimani rehberlerimizden, dini rehberlerimizden itaat etmemiz gerekiyor. Bu ayın mesajlarından birisi budur. Eğer sen sadece yememek ve içmemeye kalırsan orucun emin ol ki o derecede kalar, daha yükselmez. Bu ayet işaret ediyor ki takvalı olun. Başında da diyor ki ya eyyühellezine amenu. Ya eyyühellezine amenu dediğimizde iman ehli olmamız gerekiyor. İman ehli geçen derslerimizde işaret ettim. Velayet çizgisinde olmamız gerekiyor. Ya eyyühellezine amenu, Allah itaat ettiği zaman, kulunu itaate emrettiği zaman buyurur ya eyyühellezine amenu. Kimden? Allah ve Resulü ve ulul emr ve emir sahiplerinden. Burada da buyurur ki ey iman edenler, bu ayetin bir mesajı budur ki ilahi evliyadan, ilahi halifelerden, ilahi eimmeden, ilahi Allah'ın velilerinden, din liderlerinden itaat etmek gerekiyor.
Başka bir şey ki buradan bir mesaj olarak alabiliriz. Çünkü ayet insanları davet ediyor takvaya, ailesi içinde problem yaşatmadan, musibet yaratmadan, zorluluk çıkarmadan, ahlaksızlık yapmadan, küfür etmeden, saygısızlık yapmadan yaşamayı bu ayetten mesaj olarak alıyoruz. Eşinle, evladınla, anne babanla, ebeveynle saygısızlık yapmayacaksın. Buyurur, eğer rivayette var, eğer ebeveyn senin elinden rahatsız olursa senin orucunun sıhhatinde şüphe var. Sahih olmasında şüphe var. Onun için bu ziyafetin ve bu konukluğun ve misafirliğin şartlarını yerine ve adabını yerine getirmemiz gerekiyor. Ramazan ayı tabii ki tıbbi faydaları da var. Sadece manevi değil. İnsan ki oruç tutur, bedenindeki fazla olan, zehirli olan, kötü olan hastalıklar hepsi gideriliyor. Peygamber Efendimiz buyurur, sumu tasihhu, oruç tutun, sağlam kalın, sıhhatte olun. Ama ondan daha önemli sahurlarda kalkıp ve o maneviyeti kazanmak ve o ruhu latif etmek ve duanın icabet olması Ramazan ayının başka özellikleridir. Mahrum o adamdır ki bu faziletleri derk edemeye, bu bereketten ve hayırdan mahrum kala. Allah inşallah hepimize bu maneviyetleri, bu ziyafeti ve bu güzelliği derk etmeyi nasip eylesin inşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.